Bir an için gözlerini kapat ve hayal et. Kendini bin dört yüzlü yıllarda küçük, taş duvarlı bir Avrupa kasabasında buluyorsun. Sokaklar dar, evler karanlık, geceleri sadece mum ışıkları aydınlatıyor. İnsanların aklına gelen ilk şey bilim değil, büyü, cadılar ve şeytan. Tıbbın adı bile doğru düzgün duyulmamış. Şimdi düşün, başın ağrıyor, garip rüyalar görüyorsun, bazen kendi kendine konuşuyorsun ya da aniden bağırıyorsun. Günümüzde bu bir sinir krizi ya da psikolojik bir rahatsızlık olabilir. Ama Orta Çağ'da bu senin şeytan tarafından ele geçirildiğin anlamına geliyor. Komşuların seni tuhaf bakışlarla izlemeye başlıyor. Ailenden bile bazıları senden korkuyor. Çünkü bu dönemde ruhsal bir rahatsızlık sadece bir hastalık değil, aynı zamanda Tanrı'nın gazabı, şeytanın işareti ya da kara büyünün sonucu olarak görülüyor. Ve sana yardım etmeleri gerekirken senden uzaklaşıyorlar. Bir gün kasabanın muhafızları evine geliyor. Seni zorla dışarı çıkarıyor, zincirliyorlar. Kalabalık toplanıyor, fısıldaşmalar duyuyorsun. Delirmiş, şeytan musallat olmuş, cadı olabilir. İnsanların bakışları arasında sürükleniyorsun. Sonunda seni büyük, taş duvarlarla çevrili bir binaya götürüyorlar. Kapısı gıcırdayarak açılıyor. İçeri adım attığında keskin bir koku çarpıyor yüzüne. İdrar, ter, çürümüş yemek ve insan çığlıklarının karıştığı bir hava. İşte burası bir akıl hastanesi. Ama burası bildiğin anlamda bir hastane değil. Çünkü burada tedavi adı altında yapılan şey işkenceden farksız. Burası Orta Çağ'ın en karanlık kurumlarından birisi. Hastaların çığlıkları karanlık hücrelerde yankılanıyor. Bazıları zincire vurulmuş, bazıları karanlıkta kendi kendine konuşuyor. Ve sen artık buradan kolay kolay çıkamayacaksın. Bugün sana işte bu korkunç gerçeği anlatacağım. Orta Çağ'ın akıl hastanelerinde tedavi adı altında yaşanan işkenceleri, insanların nasıl aşağılandığını ve tarihin bu karanlık döneminde akıl hastalarının nasıl bir kabusa mahkum edildiğini. Bu hikayeler sadece tarihin bir parçası değil, aynı zamanda bilimin etik değerlerden uzaklaştığında nasıl bir kabusa dönüşebileceğinin kanıtı. Orta Çağ Avrupa'sında akıl hastalıkları bugünkü gibi tıbbi bir problem olarak görülmüyordu. İnsanlar melankoli dediğimiz depresyonu bile şeytanın işareti sayıyordu. Epilepsi nöbetleri geçiren kişiler cadı ilan ediliyordu. Halüsinasyon görenler ruhlarının büyücüler tarafından çalındığına inanılıyordu. Yani akıl hastası olmak sadece sağlık sorunu değil, aynı zamanda dinsel ve toplumsal bir lanet demekti. Bu nedenle insanlar akıl hastalarından korkuyor, dışlıyor ve onları toplumdan izole ediyordu. Ve işte bu noktada devreye akıl hastaneleri giriyordu. Ama amaç tedavi değildi. Toplumun istemediği insanları gözden uzak bir yere kapatmaktı. Tarihin en kötü şöhretli akıl hastanesi İngiltere'deki Bethlem Royal Hospital'dı. Halk arasında Bedlam olarak bilinen bu yer Orta Çağ'dan modern çağa kadar korkunç hikayelere sahne oldu. Hastalar zincirlere vuruluyor, Karanlık ve pis hücrelerde tutuluyordu. Hijyen diye bir şey yoktu. Çoğu hasta pislik içinde yaşamaya zorlanıyordu. Ama işin daha korkunç bir tarafı vardı. Bedlam halka açıktı. Evet, yanlış duymadın. İnsanlar para ödeyerek buraya girebiliyor, hastaları izleyebiliyordu. Hastaların çığlıkları, titreyen bedenleri, zincirlerle kıvranışları delilerin gösterisi olarak görülüyordu. Yani bir insanın acısı toplumun eğlencesine dönüşmüştü. Ve bu sadece Bedlam'da değil. Fransa, Almanya ve İtalya'daki birçok akıl hastanesinde de aynıydı. Peki bu hastanelerde tedavi nasıl yapılıyordu? Bugün duyacağın yöntemler aslında işkenceden başka bir şey değil. Kan alma. Hastaların damarları kesilerek litrelerce kan boşaltılıyordu. Böylece kötü ruhların vücuttan çıktığına inanılıyordu. Çoğu hasta bu yüzden hayatını kaybediyordu. Soğuk suya atma. İnsanlar zincirlenip buz gibi suya sokuluyordu. Saatlerce öyle tutuluyordu. Bu sözde tedavi şeytanı dondurup bedenden çıkartmak içindi. Aç bırakmak. Hastalara günlerce yemek verilmezdi. Açlık sayesinde akıllarının yerine geleceği düşünülürdü. Zincirlemek. Hastaların çoğu elleri ve ayakları bağlanmış halde aylarca tutuluyordu. Yara olan bedenler enfeksiyonla doluyordu. Trepanasyon, yani kafatasını delme. Amaç kötü ruhun kafatasındaki delikten çıkmasıydı. Çoğu hasta acı içinde ölüyordu. Bu yöntemlerden her birisi bilim adı altında uygulanıyordu. Ama aslında hastaları daha da kötü hale getiriyor, işkence ediyordu. Orta Çağ'da akıl hastaları sadece tedavi adı altında işkence görmüyordu. Onların acısı toplumun gözünde bir seyirlik eğlenceye dönüşmüştü. Bazı şehirlerde akıl hastaneleri adeta birer panayır gibi işletiliyordu. En bilinen örnek ise az önce bahsettiğim İngiltere'deki Bedlam Hastanesi. Bazı ziyaretçiler hastalara yiyecek atıyor ama çoğu zaman yemek değil, taş, sopa ya da pislik fırlatıyorlardı. Çünkü onların gözünde akıl hastaları insan değil, yaratıktı. Hastaların acıdan kıvranışları eğlencenin birer parçasıydı. Sadece İngiltere'de değil, Avrupa'nın birçok yerinde bu tablo aynıydı. Fransa'da bazı akıl hastanelerinde halk günü düzenleniyordu. İnsanlar bilet alıp içeri giriyordu. Zincirlenmiş hastaları görmeye geliyordu. Hatta bazı kayıtlarda delilerin birbirleriyle kavgaya zorlandığı bile yazıyordu. İnsanların gözünde bu bir gladyatör dövüşü gibiydi. Meydanlarda sergilenen hastalar da vardı. Şizofreni belirtileri gösteren birini düşün. Halüsinasyonlar görüyor, kendi kendine konuşuyor, çığlık atıyor. Ortaçağ halkı bu kişiyi alıp kasaba meydanında zincirliyordu. Çocuklar taş atıyor, yetişkinler gülüyor, bazıları ise hastaya işkence ederek şeytanın çıkmasını izliyor. Bu manzaralar sıradan halk için korkunç değil, günlük eğlenceydi. Bir başka dehşet verici detay da şu. Bazı hastanelerde doktorlar hastalara özellikle acı çektirir, sonra da bunu ziyaretçilere gösterirdi. Mesela bir hasta buz gibi suya daldırılır, çığlıklar içinde çırpınırken aristokratlar kahkahalarla izlerdi. Bazı yerlerde ise kafatası delinen hastaların acısı bir gösteri gibi halka sunulurdu. Yani bu kurumlar sadece bir hapishane ya da işkence merkezi değil, aynı zamanda bir eğlence endüstrisiydi. İnsanların korkularını tatmin eden, aynı zamanda acı üzerine kurulu bir seyir kültürüydü. Düşünsene, sen orada zincirlenmişsin. Karanlık bir hücrede günlerce aç bırakılmışsın. Vücudun yara bere içinde. Sonra bir gün hücrenin kapısı açılıyor. Kurtulacağını sanıyorsun. Ama seni dışarı çıkarıp yüzlerce kişinin önünde sergiliyorlar. İnsanlar seninle dalga geçiyor. Acı çekmeni izliyor. Çığlıklarına gülüyor. Ve sen bir insan değil, sadece onların gözünde bir eğlencelik nesne oluyorsun. Rönesans dönemiyle birlikte bilimde gelişmeler yaşansa da akıl hastaları için işler kolaylaşmadı. Onlar hala deneylerde kullanılan, çoğu zaman hayvan gibi görülen insanlardı. Doktorlar yeni tedavi yöntemlerini denemek için bu insanları kobay olarak kullandı. Bazıları üzerinde uyuşturucu bitkiler denendi. Bazıları ilaçların ilk versiyonlarının kurbanı oldu. Ve belki en korkuncu, bazı doktorlar akıl hastalarının acısını gözlemlemek için onları özellikle tedavi etmedi. Çekilen acı bilim için bir veriydi. Bugün akıl hastaneleri dediğimizde aklımıza terapi seansları, modern ilaçlar ve hastaların iyileşmesini amaçlayan doktorlar geliyor. Ama unutma, bundan sadece birkaç yüzyıl önce durum tamamen farklıydı. Orta Çağ'da bir insan ruhsal bir rahatsızlığa yakalandığında kaderi çoğu zaman önceden çizilmişti. Ya cadı ya da şeytanın oyuncağı ilan ediliyordu. Toplumdan dışlanıyor, zincirleniyor, aç bırakılıyor, buz gibi sulara atılıyor ve kafatasları deliniyordu. Bütün bunlar bilim ve tedavi adı altında yapılıyordu. Aslında tedavi edilen tek şey toplumun korkusuydu. İnsanlar delileri gözlerinin önünden kaldırarak kendi huzurlarını sağlıyordu. Bu bize şunu gösteriyor. Bilim, etik değerler ve merhametle birleşmediğinde insanlığa fayda sağlamak yerine korkunç bir silaha dönüşebilir. Bir doktorun elindeki neşter iyileştirmek yerine işkence için kullanılabilir. Bir hastane şifa dağıtmak yerine çığlıklarla dolu bir hapishane olabilir. Ve düşün, o dönemde yaşasaydın belki sen de böyle bir yere kapatılabilirdin. Çünkü bir anlık nöbet geçirmek, günlerce üzgün hissetmek ya da uyurgezer olmak bile seni bir anda deliler hastanesine götürtebilirdi. Bugün sıradan gördüğümüz şeyler o zamanlar şeytanın işareti sayılıyordu. Bu yüzden tarih bize çok önemli bir ders veriyor. İnsanlığın ilerlemesi için sadece teknoloji değil, vicdan da gerekiyor. Eğer bilimden merhameti çıkarırsak geriye sadece soğuk taş duvarlar, zincir sesleri ve unutulmuş çığlıklar kalıyor. Şimdi sana soruyorum. Sence biz bugün gerçekten daha mı iyiyiz, yoksa modern çağda farklı maskelerle devam eden yeni bedlamlarımız var mı?